En büyük kahraman en faziletli insandır. Fazilet odur ki düşmanları dahi onu tasdik etsin. Ona hayran olup lehinde konuşmaya mecbur olsun. İşte o en faziletli insan sadece cesaretiyle değil her yönüyle en üstün insandır. Düşmanı dahi dost eyleyen o en büyük kahraman son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu hakikatin pek çok delillerinden birkaçını görmek için buyurun batı kapısından beraberce girelim bakalım. Thomas Carlyle. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kral ve vezirler gibi azamet ve debdebe perdeleriyle gizlenmiş değildi. Kendi hırkasını kendi yamalar, kendi ayakkabısını kendi tamir ederdi. Harbe gider, ashabıyla istişare ederdi. Ona artık siz ne isterseniz öyle deyiniz. Dünyada taç ve ihtişam sahibi hiçbir imparatora yamalı bir hırka içindeki bu insan kadar hürmet ve itaat edilmemiştir. 23 yıllık dünya imtihanı gerçek bir kahraman için lüzumlu bütün unsurları taşımaktadır. Bence Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakiki bir peygamberdir. Ayrıca aramızda kimsenin Müslümanlığı kabul etmesi gibi bir tehlike bulunmadığından onun bütün iyiliklerini dosdoğru söylemek istiyorum. Onun sırrına varmanın yolu budur. Şu anda 180 milyon insan 1200 yıldan beridir onu rehber edinmiştir. Onun hakkında nasıl kötü düşünebilirsiniz? Hayır, ben bunu kabul edemem. O batıl, zavallı veya entrikacı değildir. Getirdiği mesaj gerçekti. O samimi olmak üzere yaratılmıştır. Delhi'den Granada'ya kadar gökleri sevgisiyle tutuşturdu. Bu parlak siyah gözlü, toplumu düşünen yüce ruhlu çöl çocuğunda şahsi ihtiras yoktu. Büyük adam daima gökten inen bir şimşektir. Bütün insanlar yakılmaya hazır şeyler gibi onu bekler ve o gelince de hep birden tutuşurlar. Profesör Bosworth Smith. Şöyle bir göz atmakla Hazreti Muhammed'in bütün vasıflarını ve kahramanlıklarını görmek mümkündür. Bunlardan bazıları peygamberliğinin ilk günlerinde ve bazıları da peygamberliğinden sonra olmuştur. Eşsiz mucizeleri gördüğüm zaman onu rütbe bakımından insanların en büyüğü ve en yücesi olarak mütalaa ediyorum. Hatta insanlık onun bir benzerini görmemiş ve görmeyecektir de. Lavazon, yeni keşiflerin veya ilim ve irfanın yardımıyla hallolan yahut çözülmesine uğraşılan meselelerin arasında hiçbir mesele yoktur ki İslamiyet'in esasları ile çatışsın. Kur'an-ı Kerim ve onun öğrettikleri şeyler ile fıtri kanunlar yani doğa yasaları ve fenler yani bilimler arasında tam bir ahenk yani uyum görülmektedir.
Karen Armstrong. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde tüm kabileleri Müslümanlaştırmıştı. Onun emrettiği tesettür kadınları aşağılamak için değil, yüceltmek için getirdiği bir protokoldü. Onun bu duruşu batılı emperyalistlere karşı bir duruştu. O sadece kendi toplumunu değil, aynı zamanda insanlık tarihini düzeltmek ve adil bir toplum oluşturmak hedefini öne koymuştu ve bunu başardı da. Çocuklara çok merhametliydi. Çocuklar da onu çok seviyorlardı. Şehre her dönüşünde çocuklar onu sevgiyle kucaklıyorlardı. O dünya tarihini değiştirmiş, zeki, karizmatik bir liderdi. Anne-Marie Delcambre. Hristiyan Avrupa, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında saptırılmış bir görüntü yansıtıyor. Batı ön yargılıdır. Batı'da Hazreti Muhammed hakkında yazan sözlük veya ansiklopedi yazarlarının hepsi farklı nedenlerle ona anlamsız bir düşmanlık içindeler. Maxim Rodinson. Modern Müslüman için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine adaleti, dürüst ve iyi olmalarını emreden adamdır. Muhammed Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyanlar ona müthiş bir aşkla bağlıydılar. Hatta Doğu bilimci Edward Len bir gün Kahire pazarında dolaşırken bir nargile kabı görür. Hayran olur. Çömlekçiye der, neden adını üstüne yazmadın? Nargileci şöyle der, benim adım Ahmet, peygamberimizin isimlerinden biri. Ben bu ismi nasıl ateşe koyayım? Müthiş bir sevgi. Goethe ona adadığı enfes şiirinde onu deha ilan eder. Hristiyanlar ona saldırmaya devam etsin. Jenny Pelo. Hazreti Muhammed'in davasında heyecanı asildi. Raymond Lerong. 14 asır geçmesine rağmen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu zamanın tek rehberi, tek hidayet Resulüdür. Profesör Doktor Mons. Hazreti Muhammed'in her sözü bir vecizedir. Lennison. Ellerin et ve yağ gibi maddelerle bulaşık olması hem haşere hem de mikropların üremesi için zemin teşkil eder. Yüce rehberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerinde et veya yağ kokusu eseri olduğu halde yatan bir kimse bir hastalığa müptela olur veya hayvan ve haşerelerden bir zarara uğrarsa kendisinden başkasını suçlu bulmasın buyurmuştur. Burada haşerenin yanında hayvan tabirinin kullanılması enteresandır. Hayvan, hayat sahibi yani canlı manasına da gelmektedir. Dolayısıyla mikrop mefhumuna işaret edilmektedir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem toplu halde yapılan ibadetin o muazzam gücünü tarihte ilk temsil edip gösteren insandır. Hiç şüphe yok ki çok geniş mikyasta İslam'ın kudreti günde 5 vakit kılınan namazın kudretinden kaynaklanmaktadır. Alexi Lovazon. O sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından gönderilmiş bir hak peygamberdir. Clive Fight. Ey şanlı Arap sallallahu aleyhi ve sellem, aşk olsun sana, adaletin ta kendisini bulmuşsun. Eratsen, ben şahsen Hazreti Muhammed'in hayranıyım.
Gibson, Hazreti Muhammed'i sevmeyenler onu yeterince tanımayanlardır. Tolstoy, Hazreti Muhammed hürmet ve saygıya fazlasıyla layıktır. Profesör Jules Masserman, bütün zamanların en büyük lideri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Smith, büyük liderlerin hayat ve karakterleriyle ilgili yapılan hiçbir eleştiri İslam peygamberi için söylenemez. Wolfgang von Goethe, biz Avrupa milletleri medeni imkanlarımıza rağmen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın son basamağına varmış olduğu merdivenin ilk basamağındayız. Şüphe yok ki kimse bu yarışta onu geçemeyecektir. Şebol, bütün insanlık Hazreti Muhammed'in insanlığıyla övünmelidir. Çünkü o zat Aleyhisselatü Vesselam ümmi olmasıyla beraber 13 asır evvel öyle kanunlar ve esaslar getirmiş ki biz Avrupalılar 2000 sene sonra bile onun hakikatine ve kıymetine yetişemeyiz. Bernard Shaw, ben bu hayret uyandırıcı insanın hayatını inceledim. Ben onu sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın kurtarıcısı olarak görüyorum. Onu böyle tanımamız lazım. O bugün aramızda olsaydı dünyanın bütün problemlerini bir kahve içimin rahatlığında hallederdi. Voltaire, Türk kardeşim, senin dinin bana çok saygın bir din olarak görünüyor. Senin dinin çok asil. Lamartine, şayet gayenin büyüklüğü, vasıtaların küçüklüğü ve neticenin azameti insan dehasının üç ölçüsü ise modern tarihin en büyük şahsiyetlerini bile Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la kıyaslamaya kim cesaret edebilir? O şahsiyetlerin en meşhurları ancak maddi kuvvetler kurdular. Halbuki o sallallahu aleyhi ve sellem orduları, hukuk sistemlerini, imparatorlukları, kavimleri, hanedanları ve dünyanın üçte biri üzerindeki milyonlarca insanı harekete geçirdi. Gnematirul, ben haykırıyorum. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hiç kimseyle kıyaslanamayacak kadar büyük bir devrimcidir. Profesör Doktor Philip Curry Hitti, İslam medeniyetinin modern dünyaya en büyük yardımı ve hediyesi ilimdir. Fakat Avrupa'yı yeniden hayata kavuşturan şey yalnız ilim değildir. İslam medeniyetinden gelen daha başka tesirler Avrupa hayatına ilk parlaklığını vermişti. Avrupa'nın ilerleme hayatında İslam kültürünün kat'i tesirini takip edemeyeceğimiz bir tek safha bulunmadığı gibi, tesirin kendini bütün azametiyle hissettirdiği saha tabii ilimler ve ilim zihniyetidir. Orta Çağ'ın ilk yarısında dünyanın hiçbir milleti insanlığın ilerlemesine Müslümanlar kadar hizmet etmemiştir. 9 ila 12. asırlar arasında felsefe, tıp, tarih, ilahiyat, astronomi ve coğrafya mevzuunda Arapça olarak yazılan eserler herhangi bir lisanla yazılanların fevkinde üstündeydi.
Annie Besant. Bitmeyen bir hayranlık, sürekli bir saygı. Arabistan'ın bu büyük peygamberinin hayatını ve şahsiyetini inceleyen ve nasıl öğrettiğini, nasıl yaşadığını bilen herkesin bu güçlü peygamber için ürpertici bir saygıyla dolmaması mümkün değildir. Kitabımda söyleyeceklerimin pek çoğu çoklarının bildiği şeyler olsa da ben onları ne zaman yeni baştan okusam bu Arabistanlı muallim için hep yeni bir hayranlık, yeni bir saygı duyuyorum. Emil Dermengem. Doğrusu aranırsa Hira Dağı mağarasında meleği gördüğü günden beri geçen 20 sene dünyayı değiştirmesine kafi gelmiştir. Hicaz'ın kuru kumlarında yeni bir tohum filizlendirmişti. Öyle bir filiz ki Arabistan'ı uyaracak, bir yandan Hindistan'a, bir yandan da Bahri Muhit'e, Büyük Okyanus'a kadar uzanacaktı. John Davenport. Meşhur peygamberler ve fatihler arasında tarihi hayatı Hazreti Muhammed'in tarihi gibi en ince teferruatına kadar en sağlam şekilde kayıt ve zapt olunan bir kimse gösterilemez. Mahatma Gandi. Milyonlarca insanın kalbine tartışmasız hakim olmuş birinin hayatını öğrenmek istiyordum. Okuyunca kesin olarak inandım ki o yıllarda İslam'ın bir yer kazanmasında kılıcın bir rolü yoktu. Peygamberin tam olarak kendini geri planda bırakması, yani alçak gönüllülüğü, sözüne sadakati, vicdanlılığı, onu takip edenlere ve dostlarına özverisi, yiğitliği, korkusuzluğu, üstlendiği görevde Allah'a tam güvenmesi kesin ve yalındı. Bu özelliklerle bir zorluğun üstesinden gelmek için illa da kılıç taşımak gerekmiyordu. Doktor Steingass. Hazreti Muhammed'in doğruluğu, faaliyeti, hakikati aramadaki samimiyeti, sonsuz azmi, hiçbir vakit sarsılmayan imanı, kendisini dinlemek istemeyenlere ezeli hakikati dinletmek yolundaki sebatı. Bana kalırsa bunlar onun o cesur ve azimkar peygamberin son peygamber olduğuna en kat'i ve en emin delillerdir. Profesör Doktor Michael Hart. Tarihteki 100 Büyük İnsan adlı kitabıyla bütün dünyada yankılar uyandıran Amerikalı bilim adamı Profesör Michael Hart'a kitabın ilk yayınlandığı tarihten 10 yıl sonra Kahire'de çağrıldığı bir ödül töreninde El Ahram gazetesi muhabirlerince sorulan, kitabınızın yayınlanmasının üzerinden 10 yıl geçti neredeyse. 100 Ünlü Adam adlı kitabınızda birinci yeri Hazreti Muhammed'e ayırmıştınız. Hala bu görüşünüzde ısrarlı mısınız şeklindeki soruya şu cevabı vermişti. Bu ünlülerin ilk listesi. Bu sayı 200-300'e bile çıkarılsa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin listenin başındaki yeri sabittir. Ben ünlüleri incelerken bazı sabit kriterler ortaya koydum. Bunlardan biri de ünlülerin insanlık tarihinde bıraktıkları geniş ve derinlemesine izlerdir. Benim ünlülerin en ünlüsü olarak Hazreti Muhammed'i tercihim ise Onun hem peygamberliği hem de dini ve dünyevi seviyede fevkalade başarılı olmasıdır. İnsanlık ahlaki, felsefi ve hukuki olarak İslam'dan daha mükemmel bir din görmemiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra da İslam dünyanın doğusunda ve batısında yayılmaya devam etti. Dünyada hala birçok insan kalpleriyle ve akıllarıyla İslam'a yöneliyor. Hz. Muhammed'in davet ettiği din 14 yüzyıl önce medeniyetin ve kültür merkezlerinin dışındaki bir bölgede doğmuştu ve zor şartlar altında yol aldı. Buna rağmen İslam dünyanın her yönüne yol buldu. Ve inanıyorum ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi her yönüyle mükemmel bir insan bir daha gelmez. Madem hakikat budur, gel sen de bu batı kapısından İslamiyet sarayına gir. Bütün bu batılı bilim adamları ve araştırmacılar gibi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkaniyetini ve doğruluğunu tasdik et. Ben şehadet ederim ki Hz. Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür de kurtul inşallah. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.